Er ya da geç şunu anlayacaksın Teoman.
Neymiş o?
Bu oyunun kazananı benim ve bu hiç değişmeyecek.
Oyun moyun yok Mehmet. Çünkü ben buradayım. Ayda'ya da bu şirkete de zarar vermene izin vermeyeceğim.
Ayda da bu şirket de sana kalmadı. Sen yokken nasılsak öyle devam edeceğiz.
Öyle bir şey asla olmayacak.
Ben seni uyardım Teoman. Geldiğin yere dön dedim. Ama sen beni dinlemedin. Bundan sonra günah benden gitti.
Pardon. Efendim anneciğim.
Tutturdu şirkete gideceğim diye, kendini çok yormasın.
Tamam anne.
Oğlum, babanın haberi olmasın seni aradığımdan.
Tamam. Merak etme. Babamın haberi olmaz. Seninle biraz özel olarak konuşabilir miyiz?
Olur tabii.
Örnek daireye geçelim istersen. Benden ne sakladığını öğrendim.
Teoman, ben gerçekten çok üzgünüm.
Böyle bir şeyi benden nasıl saklarsın?
Söz verdim.
Mehmet seni belgelerle tehdit etti. Sonra da kimseye söyleme diye söz mü verdirdi sana?
Ben...
Artık ikimiz de her şeyi bildiğimize göre bu saçmalığa bir son vermenin zamanı geldi.
Teoman! Her yerde seni arıyorum. Hemen gelmen lazım. Mehmet acil toplantı yapıyor. Senin kararlarını iptal ettirecek.
Tamam, geliyorum. Seninle tekrar konuşacağız.
Demet neredesin?
Canan'ın sevkiyatı erteleyelim.
Teoman Bey'le böyle konuşmadık.
Bunun kararını o veremez.
Mehmet ne oluyor burada?
Hayırdır Cenk?
Teoman olmadan böyle ciddi kararlar almak doğru mu Mehmet?
Kusura bakmayın. Bize biraz müsaade edebilir misiniz?
Kimse bir yere gitmiyor.
Mehmet yeter. Ne bu saçmalık Mehmet?
Senin verdiğin kararlar kadar değil.
Ha. Şirketi satmaya kalkan adam mı söylüyor bunu bana? Seninle her şeyi adım adım çözeceğiz. Ayda ile konuştum. Onu belgelerle tehdit ettiğini biliyorum. Ama her şeyin bir sonu var değil mi?
Ayda mı söyledi sana bunu?
Kızı artık nasıl korkuttuysan. Söylememek için elinden gelen her şeyi yaptı. Ama sonunda kabul etti. Efendim baba. Geldi mi? Evet, yanımda. Tamam baba. Babam ikimizi yanına çağırıyor. Onun yanında da saçmalama olur mu?
Bence sen bunu kendine söyle.
Geldim.
Hoş geldin. Otursana.
Neler oluyor?
Birazdan anlayacaksın. Hah. Mehmet de geldiğine göre başlayabiliriz.
Hayırdır kuzen?
Ee, artık bu saçmalığa bir son vermenin zamanı gelmedi mi sence de? Otursana.
Yok böyle iyiyim ben.
Peki. Sen bilirsin.
Aç lütfen. Lütfen.
Bu benim imzam. Bu yoksa...
Mehmet'in sana imzalattığı belgelerin bir kopyası.
Sen bu dosyayı nereden buldun?
E ben senden istedim. Sen vermeyince ben de kendim almak zorunda kaldım. Kuzen. Sana bu oyun bitti dedim. Belgelerin orijinalleri elimde. Ayda, artık bu herifin tehditlerine boyun eğmek zorunda değilsin.
Teoman ben...
Ayda bitti. Artık korkmana gerek yok. Ayrıca o yüzüğü daha fazla takmana da gerek yok.
Ayda, böyle bir şey sakın yapma.
Sen hala hangi yüzle konuşuyorsun be? Ayda, şu anda burada bu işi bitirmek senin elinde.